Sana demiştim diye başka kollara inanma, yakacaksın bile bile ateşe koşuyordun ama sen kördün, başkasını görmüyordun çünkü ondan başkasını görmüyordu gözlerin. Ben sana vuruk, sen o kalbinle ona vurulmuşsun işte, ah be Sezer, kendine gel oğlum bak. Yılların geçiyor hala senin aklın başına gelmiyor, neden? Unutamıyorum çünkü her gece olduğunda aklıma geliyor işte o güzel yüzü yine aklıma geliyor. Unutamıyorum onun aşkısını, unutamıyorum onun bakışlarını. İlk bakışta gördüğüm işte son bakışı işte beni benden aldı o gülüşünü. Beni sevmese bile onun gülüşü bana yeter. Aldanacağım işte, yaşlarım zaten onun aşkıyla bitmiş. Bak şimdi ne hallere gelmişim bak. Yıllarım geçmiş yine bak. Hayatımdaki tüm nefretleri ayarçarken hepsini gömdüm çünkü onun bir gülüşü bana dünyaları veriyordu. Beni sevmese bile aşkısına kanmışım işte, sanmışım o da benim gibi sever sanmışım. Sevmiyor işte, bile bile ateşe koşuyorum, yine de koşsam faydam var bir de. Çünkü o da pişman düşecek, o da benim aşkımı görecek, o da ben gibi pişman olmayacak.